Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Ülkücü Şehitleri Anma Günü dolayısıyla Kızılcahamam'daki 2027 Ülkücü Şehidin adının bulunduğu Ülkücü Şehitler Anıtı'nı ziyaret etti, tabelalara karanfil bıraktı ve dua etti. Anma töreninde konuşma yapan Bahçeli, ülkücü şehitleri kahramanlık timsali olarak tanımladı ve onların mücadelesini milletin ortak hafızasında yaşattıklarını vurguladı.
Hiçbir şehidimiz, hiçbir gazimiz günübirlik bir hayatın, gelip geçici heveslerin taliplisi ve takipçisi olmadı. Vatana, millete ve davaya bağlılıkları mukadder ve muhakkaktı.
Milliyetçi ülkücü harekete yöneltilen eleştirileri şehitlere saygısızlık olarak nitelendiren Bahçeli, sadakati devre mülk sananlar Türk milliyetçiliğine nüfuz edemez ifadelerini kullandı.
Bugünlerde maske takıp milliyetçi ülkücü hareketi haksız ve hayasız şekilde suçlaması bilinmelidir ki evvel emirde şehitlerimizin aziz hatıralarına saygısızlıktır.
Konuşmasında halk ozanı Yunus Emre'nin dizelerini dile getiren Bahçeli, "Her şeyin bir vakti vardır, o vakit hızla yaklaşmaktadır" ifadelerini kullandı.
Gerçekten bir şeyin vakti vardır, o vakit yaklaşmıştır. O vakit Türkiye yüzyılıyla simgelenmekte, yeni bir milli kimlik ve kardeşlik asrıyla tebarüz etmektedir.
Bahçeli, merhum Alparslan Türkeş ve Gün Sazak başta olmak üzere tüm ülkücü şehitleri andı, gazilere ise sağlıklı ve huzurlu bir ömür diledi.